1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 219 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 219. Bu ünitede 1960 sonrasında dünya siyasetinde ortaya çıkan gelişmeleri, 1960'lardan itibaren Türk dış politikasını etkileyen önemli gelişmeleri, 1960'lardan itibaren Türkiye'de meydana gelen siyasi, ekonomik ve sosyokültürel gelişmeleri öğreneceksiniz. Hazırlık çalışmaları 1. Görselden yararlanarak 1960-1990 yılları arasındaki Türkiye hakkında neler söyleyebilirsiniz? Cevap: Görsel, 1960-1990 yılları arasındaki Türkiye'de kentsel büyümenin ve altyapı gelişiminin yaşandığını göstermektedir. İnşaat faaliyetleri, yol ve köprü yapımı gibi altyapı projeleri artmıştır. İkinci darbelerin demokratik hayat üzerindeki etkileri neler olabilir? Cevap: Darbeler, demokratik hayatı olumsuz etkiler. Darbeler sonucu demokratik yönetimler devrilir, temel hak ve özgürlükler kısıtlanır ve toplumsal huzursuzluklar artabilir. 3. Kıbrıs'ı Türkiye için önemli kılan sebepler neler olabilir? Cevap: Kıbrıs, Türkiye için stratejik bir öneme sahiptir. Coğrafi konumu nedeniyle deniz ve enerji kaynaklarının kontrolü, Türkiye için önemli bir güvenlik ve ekonomik mesele haline gelmiştir. 4. Sizce insanlar neden göç eder? Cevap: İnsanlar göç edebilirler çünkü ekonomik fırsatlar arayabilirler, iş bulmak veya daha iyi bir yaşam standardı elde etmek için yer değiştirebilirler. Ayrıca savaş, çatışma, doğal afetler gibi olumsuz koşullar da göç nedeni olabilir. 1. 2. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa 219 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.